Uzun anlat anlat bitmez.
Peki, çok teşekkürler Oral Bey. Medyanın hem fiilen, fiziksel olarak katılımı kişiler üzerinden, kadroları üzerinden hem de yaptığı yayınlar üzerinden faili meçhul cinayetlere, siyasi cinayetlere, siyasi, sivil siyasetin içinde bulunan muhalif hareketleri bastırmadaki rolüne ilişkin yaptığınız açıklamalar ve anekdottan ötürü benim aklıma da bu kadar anekdot dinleyince bir ufak anekdot geldi. Tam senesini hatırlamıyorum ama yani daha yakın geçmişte sizin anlattıklarınıza göre ben de ismini vermeyeyim, o zaman başyazardı galiba. İnsan hakları alanında bu söz konusu cinayetler, faili meçhuller alanında en özverili çalışan avukatlardan, kadın avukatlardan biri. İHD İstanbul Genel Başkanı'ydı o zaman veya Türkiye Genel Başkanı'ydı. Eren Keskin'e sen gördüğün yerde taciz edilmeyi hak ediyorsun gibisinden o minvalde bir laf etmişti.
Taciz ve tecavüz.
Taciz ve tecavüz. Ve o kişi de şu an çok önemli bir haber kanalının başında. Bunlarla yüzleşmemiz gerekiyor herhalde. Ve sözü buradan insan hakları alanında çalışan avukatların, hak savunucularının görmekte olduğu, yani bu insanlar hem bir yandan hak ihlallerini ortaya çıkarmak durumundalar fakat aynı zamanda hak ihlallerinin doğrudan mağduru da oluyorlar. Engellenebiliyorlar, hapse atılıyorlar veya cinayete, tehdide maruz kalabiliyorlar. O açıdan çok hassas bir konumdalar Türkiye'de ve güçlendirilmeleri gerekiyor. Oral Bey yine konuşmasında bir takma isim, en başında bir takma isimden ve onu bulmaktan söz etti. Avukatların bir görevi de bu takma isimleri bulmak. Biz Temizöz ve diğerleri davasını takip ediyoruz. Diyarbakır'da görülmekte olan ve dava dosyalarında sürekli bir takım takma isimler var. Bunlar konuşuluyor. Kim olduğu belli aslında. Devlet biraz üzerine gitse yargı veya işte güvenlik kurumları biraz bilgi paylaşsalar çıkacaklar ama bulunamıyor. Kimler bulmak zorunda bunları? Bu takma isimlerin gerçek kimliklerini ve kim takibini yapmak zorunda? İnsan hakları avukatları ve basın, medya mensupları. Onların sayesinde bulunabildi söz konusu davada bu takma isimli kişilerden birisi. Ben daha sözü uzatmadan Tahir Bey'e bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani tabii Türkiye Olağanüstü bir dönemden geçti veya halen geçiyor. Bu olağanüstülüğün en önemli tarafı bir çatışma süreci yaşadı Türkiye. Şüphesiz silahlı çatışmaların kaçınılmaz sonuçları var zaten. Bunlar tabii istenmeyen durumlar ama işte güvenlik görevlilerinin yaşamını yitirmesi, militanların hayatını kaybetmesi, dolayısıyla hani çatışmanın bizatihi doğasından kaynaklanan bir takım kaçınılmaz sonuçlar var. Tabii bu süreçte de aslında bir takım insan hakları ihlalleri yaşandı, yaşanıyor ama bu ayrı bir konu. Şimdi tabii faili meçhul cinayetler ve gözaltında kayıplar dediğimizde yani önce şunu ifade edeyim. Şüphesiz yasa dışı örgütlerin de bir takım insan hakları ihlali oluşturan bir takım eylemleri oldu sivillere, yani çatışmanın tarafı olmayan sivillere yönelik olarak, örneğin Hizbullah'ın, PKK'nın. Ama bunlar güvenlik görevlileri tarafından, yargı tarafından, devletin adli ve idari makamları tarafından zamanında etkili bir şekilde soruşturuldular. Failleri ya tespit edilip yargı önüne çıkarıldı, cezalandırıldı ya da failleri biliniyor. Burada konuştuğumuz devlet görevlileri tarafından çeşitli biçimlerde yaşam hakları ihlal edilen insanları biz konuşuyoruz ve bunlarla ilgili olan meseleleri biz konuşuyoruz. Tabii güvenlik görevlilerinin sorumlu olduğu, devlet görevlilerinin sorumlu olduğu göz altında kayıplar, faili meçhul cinayetler ya da yargısız infazlar biçimindeki insan haklarının ağır ihlalini oluşturan meseleler, olaylar, ihlaller çok çeşitli şekillerde meydana geldiler. Sadece bir tip biçiminde, sadece bir oluş biçimi şeklinde meydana gelmediler. Örneğin sivillerin de yaşadığı bir bölgeye güvenlik görevlilerinin top atışı yapması ve burada yaşayan sivillerin ölmesi, zarar görmesi biçiminde olduğu. Örneğin PKK militanları ile güvenlik görevlileri arasındaki bir silahlı çatışma sonrası o bölgede askeri operasyon icra eden güvenlik görevlilerinin bir intikam, bir misilleme güdüsüyle gidip o bölgede o örgüt grubuna yardım ettiğinden şüphelendikleri bazı köylüleri alıp kaybetmesi veya kurşuna dizerek kısa yoldan infaz etmesi biçiminde oldu bunlar. Ya da örneğin çok kısa bir süre önce bizzat devletin askeri uçakları tarafından Şırnak'ın merkeze bağlı iki köyü olan Kuşkonar ve Koçağılı'nın bombalanarak 40'ı aşkın çoğu çocuk, kadın ve yaşlılardan oluşan sivilin hayatını yitirmesi biçiminde de oldu.
Yani çok çeşitli şekillerde bu ihlaller meydana geldi. Ama asıl bizim bugün belki konuşmaya çalıştığımız rapora konu olan, yani Ergenekon'un öteki yüzü raporuna konu olan mesele, dünyanın çeşitli ülkelerinde de tipik bir şekilde yaşandığı gibi devletin içinde veya devletin bazı birimlerinin, bazı görevlilerinin sivil insanları, yurttaşları alıp evlerinden, sokaktan, iş yerlerinden alıp götürüp gözaltında kaybetmesi veya işte her neyse kısa yoldan infaz etmesi ve bunların faillerinin yargı önüne çıkarılamaması, suç ve cezadan muaf kalması ve bugünlerde işte çokça konuşulan cezasızlık sorunu. Şimdi tabii arkadaşlar yani işte 84 sonrası özellikle 88-89 süreciyle birlikte devletin içinde bazı görevliler, bazı birimler yasa dışı örgütle ve yasa dışı örgüt militanlarıyla hukuk içinde kalarak yasalara uygun bir biçimde mücadele etmenin gereksiz olduğunu, ya gerek olmadığını, örgütün yöntemleriyle mücadele etmesi gerektiği biçiminde bir anlayış yerleşti. Ve örgüte yardım ettiklerinden şüphelendikleri kişileri alıp mahkemelere soruşturarak, onların delillerini oluşturarak, dosya oluşturarak yargının önüne koyma yerine onları öldürme yolunu seçtiler. İşte 89-90 yıllarında zaman zaman işte sivil cesetler, sivillere ait cesetler etrafta bulunmaya başlandı. Bazı araçların altına bombalar konulmaya başlandı. İşte bizim bizzat daha önceki baro başkanlarımızdan Mustafa Özer'in aracı havaya uçtu. Bazı gazete merkezleri havaya uçtu. Güney sadece İstanbul'da değil, İstanbul'da biliyorsunuz bir gazetenin genel merkezi havaya uçtuğu gibi Diyarbakır'da da Nusaybin gazetesi gibi yerel gazetelere bile bombalı saldırılar yapıldı ve insanlar gözaltında kaybolmaya başladı. Şimdi tabii başta hakikaten insanlar işte bunlar polis görevlileridir, alıp götürüyorlar. Ama işte bir daha çünkü alanlar biz polisiz, bizimle emniyete kadar geleceksiniz, bir ifadeniz var, alıp geri göndereceğiz diyorlardı ve gidenler bir daha geri gelmiyordu. Herkes bunları polis sanıyordu. Çünkü sivil plakalı araçlarla geliyorlardı, geziyorlardı ve sivil giyiniyorlardı. Biz polisiz diyorlardı. Şimdi tabii bir süre sonra tabii bu anlaşılmaya başlandı. Bunların aslında polis olmadığı, bunların jandarma içinde görevli bir birim olduğu anlaşıldı ve en ayyuka çıkan haliyle Cem Ersever, bir jandarma binbaşısının itiraflarıyla, Soner Yalçın'a beyanatlarıyla ve daha sonra işte öldürülmesiyle bu ortaya çıkmaya başladı. Şimdi bu infazlar nasıl? Yani bir nevi bir tanıklık gibi de ben size bir resim çizmek istiyorum. Örneğin Diyarbakır'da, Batman'da, Kızıltepe'de veya işte Cizre'de Gün ortasında günün 24 saati içerisinde siz o insanları görebiliyordunuz. Genellikle gerçekten sivil ve Renault marka araçlarla geziyorlardı. Sivil geziyorlardı, sakallıydılar, ellerinde keleşler vardı. Yani böyle bir örgüt militanı gibi geziyorlardı. Ondan sonra yani bu şehirlerin ana arterlerinde günde neredeyse birkaç kez görünüyorlardı. Ve her defasında ilçelerde ilçe jandarma komutanlıklarının binasına girip çıkıyorlardı. İllerde de il jandarma alay komutanlıklarının binasına girip çıkıyorlardı. Ve zaman zaman bu insanların bazıları ellerinde evraklar, dosyalar, bazı gözaltına alınan zanlıları, şüphelileri alıp savcıya da götürüyorlardı aynı insanlar. Ve işte bunlar böyle yaygın bir biçimde insanlar kayboluyordu, ölüyordu. Tabii sadece gözaltında kayıp ve faili meçhul bir cinayetler biçiminde değil, çok ağır işkence olayları oluyordu. Ya da işte köyler yakılıyordu. Bunlar da ayrı bir mesele. Şimdi tabii yargı ne yapıyordu peki tam da bu dönemde? Yargı hiçbir şey yapmıyordu arkadaşlar. Yani yargı herhangi bir performansa sahip değildi. Herhangi bir başarısı söz konusu değildi. Bırakalım böyle bir mücadele, bir çaba, hukuk devletinin gereğini yapma. Daha da kötüsü yani koruyordu, kolluyordu. Örneğin bu sivil görevliler tarafından gözaltına alınıp götürüp jandarma binasına sokulan, o binadan girdiği bizzat tanıklar ve yakınları tarafından görülen insanların yakınları ertesi gün ellerinde bir dilekçe ilgili Cumhuriyet Savcısına gidiyordu. Benim şu yakınım şu tarihte görevliler tarafından alındı, gözaltına alındı. Ne zaman adliyeye çıkarılacağının tarafıma bildirilmesi biçiminde bir dilekçe sunduğunda normalde ne yapılması gerekiyor? Eğer o kişinin kaydı yoksa savcının elinde bu bir ölüm ihbarıdır, bu bir işte ya da hürriyeti tahdit ihbarıdır ya da işte neyse ağır bir suçun ihbarıdır. Savcının derhal bir soruşturma dosyası açıp harekete geçmesi gerekirken valla bizim gözaltı kayıtlarımızda görünmüyor, yapacağımız bir şey yok, dosya dilekçesi iade ediyorlardı. Ya da çok yol bilen bir vatandaşsa, ısrar ederse jandarma komutanlığına diye gereğinin yapılarak tarafımıza bilgi vermesi diye bizzat dilekçeyi yine o öyle kayıp olan kişinin yakınının eline verip jandarmaya gönderiyordu. Tabii o insanın jandarmaya gitmesi mümkün değildi. Zaten yakını da orada akıbetsiz kalmıştı. Dolayısıyla yargı bir şey yapmıyordu. Yani çok somut örnekler var. Ben bunu çok ayrıntısına girmek istemiyorum. Sonuç itibariyle dosyalar, bu ağır suçların dosyaları aslında bizzat bu suçların sorumluları olan, ya talimatını veren ya da bizzat kendileri tarafından gerçekleştiren görevliler tarafından, birazdan anlatacağım Musa Anter davası bağlamında dosyalar oluşturuluyordu. Muhtemelen yasa dışı örgüt içindeki bazı ihtilaflar nedeniyle, örgüt içi infaz nedeniyle veya her neyse koruculuğu kabul etmeyen işte şu ailenin mensupları olduklarından örgüt tarafından öldürülmüş olabileceği değerlendirilmiş. Böyle dosyalar bu şekilde savcıların önüne konuluyordu. Savcılar da herhangi başka bir ihtimal düşünmeden dosyayı olduğu gibi Örgütsel bir suç, yani PKK örgütünün gerçekleştirdiği bir suç biçiminde kabul edip dosyayı o zamanki adıyla Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcılığına gönderiyordu. Savcılar da rutin bir şekilde bir yazışma yapıyorlardı. Failleri arayın, bulduğunuzda bize gönderin. Onlar da her 3 ayda bir iki satır yazıyla failler henüz bulunamamıştır, bulunduğunda size gönderilecektir diye, teslim edilecektir diye. Böyle bir yargı sistemi vardı Türkiye'de ne yazık ki. Hukuk devletinin hiçbir güvencesi, hiçbir yurttaş açısından söz konusu değildi. Bizzat işte Diyarbakır Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı'nın içine giren örneğin Şerif Avşar diye bir vatandaşın yakınları biraz yolu yordam biliyorlardı. O dönemin Sayın Cumhurbaşkanı'na bile ulaştılar, Sayın Demirel'e. O bile devreye girdi, engellemeye çalıştı ama yine de engelleyemedi. 2 gün, 3 gün sonra cesedi bulundu Şerif Avşar'ın Bismil yolunda. Kısacası yargı yoktu. Yargı yoktu. Ve işte çok az sayıda bazı mağdurlar, bazı avukatlar veya İnsan Hakları Derneği'nin yardımıyla şikayetlerini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne götürdüler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de Türkiye'deki yaygın insan hakları ortamını, ihlallerini dikkate alarak bunların iç hukuk yollarını tüketme zorunlulukları bulunmadığını belirterek dosyaları kabul etti. Kendisi incelemeye başladı. Kendisi gelip örneğin Diyarbakır'da, örneğin Cizre'de ve daha sonra Ankara Adliyesi'nde uzun uzun duruşmalar icra etti. Kamu görevlilerini, jandarma görevlilerini, polis görevlilerini, savcıları, yargıçları zaman zaman dinledi ve burada çok önemli kararlar verdi. Yani Türkiye'deki bu yargısız infaz tablosunu ve özellikle yargının tutumunu çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyan kararlar verdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ve bu şekilde devam etti bu süreç. 2009 belki bu önemli not edilmesi gereken bir süreçti. Ergenekon soruşturması. Şimdi tabii o güne kadar insanların umudu ve hayali kalmamıştı. Nasıl olsa yani bir şey yapılamaz zaten, işte ne 2009, 90'lar, yani 15-16 yıl geçmiş. Ama işte Ergenekon soruşturmasıyla özellikle o bölgede, o bölge insanının, o mağdurların, ölenlerin yakınlarının da isimlerini çok iyi bildikleri, çok iyi tanıdıkları, kendilerine de karşı suç işleyen bazı üst düzey kamu görevlilerinin tutuklanması, soruşturulması, tutuklanması gerçekten onları da bir ölçüde umutlandırdı. Yani her ne kadar onlara karşı işlenen suçlardan bunlar soruşturulmuyor ise de ama en azından Türkiye'de böyle bir <laughs> yani artık böyle bir döneme girmiş olması, örneğin Arif Doğan, JITEM'in kurucusu, bu kurucularından biri. Örneğin Levent Ersöz, işte Silopi kayıplarını herkesin gözü önünde alıp götürdü, öldürdü. Hiçbir şey yapamadık. Yani çok açık delillere rağmen hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey yapılamadı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiğimiz